Hocam merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, gayet iyiyim. Seni sormalı.
Ben de gayet iyiyim hocam.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İstanbul'da güneşi görünce insanın iyi olmaması mümkün değil.
Evet, özlemişiz de iyi oldu.
Aynen, kar kış kıyametten sonra yaz, yazın ilk güneşlerini görmek iyi hocam. Ve gü- güneş gibi bir konu hocam.
Umuyorum devam etsin.
<laughs> Hamilelik.
Evet.
<laughs> Baya e, evet.
Hamileliğe devam edeceğiz anladığım kadarıyla bir süre daha.
Evet hocam, hamileliğe devam edeceğiz.
Tamam.
Birinci ayı konuştuk, ikinci ayı konuştuk. Şimdi de üçüncü ayı konuşacağız.
Evet.
Ee, üçüncü aya dair benim yüzeyel olarak bildiğim şey hocam. Kesin olarak kadının e, ben hamileyim artık yani dediği, şimdi artık <laughs> tamamen ikna olduğu yer herhalde.
İkna olmuştur herhalde. Evet.
Değil mi hocam yani şeyde de?
Evet, üçüncü aya geldiğimizde gebelik hormonları daha çok yerine oturduğu, anne adayının buna alıştığı için şikayetlerin de artık yavaş yavaş e, azalmaya başladı. İşte bu ayın sonuna on ikinci on üçüncü haftalara doğru birçok gebede, birçok anne adayında artık şikayetlerin de gerilediği bir dönem. O yüzden anne gebeliğe daha hem fikren hem hormon olarak daha adapte, doğru söylüyorsun. Bu üçüncü ay dediğimiz işte kabaca sekiz dokuzuncu haftalardan itibaren on ikinci on üçüncü haftalara kadar geçen süreden bahsediyoruz.
Evet.
Bu dönemde kontrollerimizde bazı şeyler yapmaya tabii ki devam ediyoruz. Gebelikte bebeğin kendisinde değişiklikler oluyor. Annede bazı değişiklikler oluyor. Onlardan da bahsedeceğim şimdi.
Evet, bebekte ne gibi değişiklik oluyor? İlk, en çok merak edilen şey odur herhalde.
Be- Evet, bebekte neler oluyor? Hep merak edilen, araştırılan bir şey. Bebek bir kere hızla büyüyor. Organ, evet, buralar e, ikinci aydan itibaren hızla organ gelişimi başlıyor.
Bu aydan sonra, yani ikinci aydan sonra
Devam edecek tabii ki ama bütün organlar neredeyse e, gelişmeye, yerini bulmaya, elleri kollarının ortaya çıkması, bir parmaklarını bile say- sayar halde oluyoruz bazı çözünürlüğü yüksek ultrasonlarda. E, çok da önemli olmasa da belki ama yine de onları gördüğümüz, artık bebeğin hareketlerinin bile başladığı, anne adayı bunu henüz hissetmese de yaklaşık yirminci haftalarda hissedecek ilk gebelik için. Hareketlerin de başladığını görüyoruz. İşte kalp atışlarının iyice yerinde oturduğunu, beyin bölgesini, el ayak bölgesini çok net olarak değerlendirmeye başlıyoruz. Neredeyse bir buçuk iki santimlik bir baş popo mesafesi uzunluğundan on ikinci haftanın sonuna doğru beş santimlere kadar büyüyen bir fetal süreç, bebek büyümesi görüyoruz. Ama bu beş santimlik, iki ile beş santim arasındaki dönemde bütün organlar neredeyse artık gelişmesine başlamış, yerini bulmuş oluyor.
Hamilelik maratonu tam olarak başlıyor yani hocam, değil mi? Ta kesin artık iki aydan sonra.
Evet, başlıyor. Yani artık tabii burada hamileliği hissetmesiyle annenin adayının başlıyor tabii ki, şikayetleri de oluşmasıyla, ama artık iyice çevresinin de yavaş yavaş söylemesi, belki ona öyle davranılması, kendi hormon adaptasyonu, artık gebe tamamdır, ben bu gebelik serüvenindeyim diyor. Heyecanlar da büyüyor tabii ki, katlanıyor. Endişeler de bazen büyüyor, katlanıyor. Ama bu işler süreç kendi içerisinde çok mükemmel bir şekilde devam ediyor. İşte bebekte tüm organlar oluşuyor dedik, hareketler başlıyor dedik. E, hatta artık günümüzde düşünüyoruz ki tad alma doku, duyusunun, dokunma duyusunun, koku duyusunun bile bu dönemde gelişmeye başladığını görüyoruz ve ilk adaptasyonlar dünyaya, dış dünyaya da çıktığı zaman ilk adaptasyonlar anne karnında başlamış oluyor ve bu süreç gebeliğin tümü boyunca organ gelişimi, duyu organ gelişimi devam ettikçe katlanarak ve tamamlanmak üzere devam ediyor.
Wow.
Çıktığı zaman da artık e,
Yani hocam ikinci aydan itibaren klasik müzik mi dinletsinler?
e, dinlesinler tabii ki.
<laughs> O
Yani burada duydu mu duymadı mı sorularını yanıtlamak her zaman çok kolay değil. Sonuç itibariyle daha yeni gelişen bir kulak var. Ortada daha yeteneği çok olmayan bir kulak var. Bir sıvı içerisinde bir kulak var. Dolayısıyla ne kadar duyuyor, ne duyuyor belki değerlendirmek çok kolay değil ama müzik dinlemek ya da hoşlandığı şeyleri yapmak anne ni iyilik hissettireceğinden bu duygu tabii ki bebeği de etkileyecektir.
Hocam bun, bunları da konuşuyoruz. Anne, anne, annenin karnında bebek neleri hisseder, neleri hissetmez vesaire ama ben bunda gibi bir araştırma e, okumuştum epey zaman önce.
Evet.
İşte İngiltere'de iki tane bebeğe, işte gebeye, e, birine işte rock müzik dinletiliyor, birine klasik müzik. İşte dokuz ay boyunca işte bu, bu böyle devam ediyor.
Hı hı.
Bu rock müzik dinleyen daha böyle çocuk sinirli, biraz daha tansiyonu yüksek <laughs> olarak doğuyor. Klasik müzik de daha böyle huzurlu vesaire, böyle müziğin etkisi üzerine de şey yapmıştı öyle.
Yani bu, bu tür çalışmalar yapılıyor, değerlendiriliyor ama tek parametre olarak bu konamayacağı için tamamdır bu dedirtmiyor. Ee, yani birçok genetik faktör, çevresel faktör, doğduktan sonraki bir sürü eklenen faktör buna katkıda bulunduğu için tek klasik müzik dinlettim, sakin olduğu, rock müzik dinlettim, sinirli olduğu net olarak açıklamasa da ama evet, yani bir şekilde biz müzik dinletmenin ya da bebeğinle de anne karnındayken aslında iletişim kurmanın doğru olabileceğini, psikolojik olarak bir kere her şeyden önce doğru olabileceğini düşünüyoruz.
Ama en azından bir varsayım verir hocam. Bir şey.
Öyle yapmakta yarar vardır.
Bunu
Hep söylediğim gebeliğin keyfini çıkarın cümlesinin içerisinde aslında bunlar da var. Bunları da yapmak, bebeğe daha doğduğunda anne karnından itibaren iletişim haline geçmek, onunla huzur bulmak ya da ona huzur vermek, bu gebeliği keyifli geçirmenin anahtarlarından belki de bir tanesi.
evet. Vivaldi öneririz hocam o zaman. <laughs> Vivaldi.
Evet, evet. Öyle, hepsi, hepsi önerilerim.
Ama burada şarabı yasaklayarak <laughs> alkol yok, sigara yok bu dönemde.
Hepsi, evet, alkol yok, sigara yok. Ke- keyfi müzikten alıyor.
Onu da şey yaparız hocam. Müziği de ayrıca konuşuruz. Yani müzik, yani Ama Nietzsche falan da mesela hep böyle Wagner'in işte müziğini de çok methederek şey yapar.
Konuşabiliriz tabii ki. E, müzikoterapi psikolojide de kullanılan bir zaten yöntem.
Değil mi?
E, o yüzden değerlendirilmesi gereken ama hani bununla ilgili e, çok böyle randomize kontrol dediğimiz bizim çalışmalar çok elimizde yok.
Evet.
Ama bence mutlaka bebekle iletişime geçilmeli. A şekliyle ya da B şekliyle.
Tabii hocam. Abi güzel bir, bir ifade o.
Ee,
Bebek iletişim.
evet. E, değil.
Yani sadece tekme atması değildir herhalde. <laughs>
E tabii şimdi anne adayında da değişiklikler oluyor. Bu değişiklikleri tekmeyle vesaire ne zaman bebeğim hareketini hissedeceğim diyor. O kendi, ki bu yirminci hafta söylediğim gibi ilk gebelikler için. İkinci gebeliklerden sonra birazcık daha erken on sekizinci haftalarda belki hissedebiliyor anne adayı ama ilk gebeliklerde yirminci haftalar civarına kadar bebekle henüz bir içeride teması olmadığı için hep bir kaygısı da var anne adayının. Acaba iyi mi?
Hmm.
Nasıl gidiyor? Ee, içeride mi? O yüzden bize her gelişi, her ultrasonda görüşü, her e, kalp atışını duyuşu ayrı bir heyecan oluşturuyor. O da kendi direkt iletişimini, iletişimini onun temasıyla aldığı direkt iletişimini, iletişimini henüz sağlamadığı için yirminci haftadan sonra bebek içeride canavar gibi hareket etmeye başlayınca tabii ki bize de çok ihtiyacı kalmıyor belki ama yine de yapacağımız şeyler oluyor.
<laughs> Hocam burada üçüncü ayda artık hani kadının şey karnı şişmeye başlıyor.
E, çok değil. Yani bu üçüncü ay dediğimiz sekiz haftayla on iki hafta, on üç hafta arası olduğu için rahim daha sekiz dokuz santim maksimum büyüklüğünde, on santim maksimum büyüklüğünde, daha pelvik kemik dediğimiz kemiğin üzerine bile yeni yeni çıkmaya başladı. Dolayısıyla dışarıdan görünen böyle bir hacimli gebe görüntüsünü oluşturmak zorunda değil. Hele birazcık kilosu varsa gebenin hiç anlaş-, anlaşılmayacaktır bu haftalarda fiziksel olarak gebelik görüntüsü daha henüz çok küçük. İşte bebeğin toplam büyütü maksimum ay, bu ay üç ayın sonunda, üçüncü ayın sonunda zaten beş santim kadar, kabaca beş santim daha çok küçük.
Santim. beş santim.
Bir sürü organdan bahsediyoruz.
beş santim nasıl olabilir bir şey? beş santim çok ufakmış.
Organdan bahsediyoruz, şundan, hareketten bahsediyoruz ama bunların hepsi bu bir minicik iki ile beş santim arasındaki e, kadar bir dönemde oluyor.
İşaret parmağımız kadar yani.
İşte bu zaten bu işin mucizevi olmasının en önemli yerlerinden belki de bir tanesi bu.
Wow.
Anne adayı bu noktada en çok tedirginliği tam da bu minicik canlıyı doğru besler miyim kaygılarını yaşadığı dönem. Bu ilk üç aylık, dört aylık dönem. Neden?
Çünkü bulantı mı?
Ee, bulantısı, kusması, iştah değişiklikleri doğru yemesine engel oluyor. Doğru yemesine engel olunca ya da doğru yediğini düşünmesine engel oluyor. Bu da kaygıyı yaratıyor. Acaba bebeğime bir şey olur mu kaygısını yaratıyor. Ama kesinlikle biliyoruz ki bulantı kusmadan dolayı, iştah, oluşan iştah değişikliklerinden dolayı doğru beslenememe bebeğin bu süreçteki büyümesine hiçbir zarar vermiyor. Çünkü ihtiyacı olan besinleri anne adayının potansiyelinden tamamen karşılayabiliyor. Ekstra dışarıdan o önerilerimiz olan işte her gün et yiyin, haftada iki üç defa et yiyin, her gün sebze meyve tüketin, bir iki defa balık tüketin gibi sağlıklı beslenme önerilerimizi o yirmi, on altıncı yirminci haftadan sonra başlayacak olan e, bu e, diyet önerilerini ilk üç ayda yapmamış olması bebeğe hiçbir zarar getirmiyor. Buna anne adaylarının bir kere mutlak emin olmaları gerekir.
Ama hocam yine de hocam mesela bulantıya karşı ilaç verildiğini biliyorum. Yani az önce öğrendim.
<laughs> Evet.
<laughs> Az önce öğrendim, ilaç veriliyor.
E, evet, eğer bulantı kusma anne adayının konforunu bozuyorsa ya da kusma çok ciddi seviyelerde olup sıvı kaybına neden oluyorsa o zaman tabii ki destek vermek durumundayız. Daha olası problemleri ortadan kaldırmak için.
Hı.
Bir de hiç yememek de doğru olmuyor, bulantıyı arttırıyor. Çok fazla yemek de bulantıyı arttırıyor. Anne adayının en yine bu haftalardaki ya da aslında gebeliğin tümündeki endişesi kaç kilo alırım, çok kilo alır mıyım, nasıl gebeliği bitireceğim, bu da ayrı bir konu ama bu haftalar için önemli.
Onu da konuşacağız. Evet.
E, niye? Biz ilk üç ayda hiç kilo alması, e, almasa kabul edeceğimiz bir noktadır. Kabaca gebelik ortalama on iki on üç kilo ile bitecektir. İşte çok şişman ya da kilolu bir kadında daha az kilo alabilir ya da çok daha zayıf bir kadında on altı kilolara kadar çıkabilir. Ama ortalama on iki on üç kiloda bitecektir. İşte bunun olabilmesi için de ilk iki üç ay aslında kilo almaması çok daha doğru olacaktır. Çünkü ondan sonraki süreçte ortalama neredeyse iki kilo kadar bir kilo alımı gerçekleşecek. İşte ama anne adayı o bulantıyı yönetmek için burada ben şunu da yersem acaba bulantım azalır mı, bunu da yersem bulantım azalır mı diye abur cuburla o denemeleri yaptığı için gereksiz de bir kilo alımına gidiyor.
Hı.
Halbuki onu değil de doğru beslenmeyi, gerekirse ilaçları kullanarak o bulantı kusmayı bir şekilde yönetirsek, daha doğru beslenirsek sonuçta da aldığımız toplam kilo açısından çok daha doğru yerlerde oluruz.
Peki hocam bu üçüncü ay test yapıyor muyuz?
Her ay mutlaka tam kan tahlilimizi, kansızlığı, işte trombositleri, enfeksiyon vesaire değerlendirdiğimiz tam kan tahlilimizi yapıyoruz. İdrar testimizi ve idrar kültürümüzü yapıyoruz. Bunlar rutin, her ay mutlaka yapacağımız.
Her ay.
Bu üçüncü ayın en önemli testi, üçüncü ayın sonuna doğru on bir on dört testi, ikili test, Down sendromu tarama testi gibi anne adaylarının duyduğu testin yapılacağı dönemdir.
dokuz ay boyunca.
İşte en çok karşılaştığımız genetik anomaliler olan trizomi yirmi bir, on üç, on sekiz gibi anomalileri taradığımız dönemdir. Bunun için ikili test dediğimiz bir testi yapıyoruz sıklıkla, neredeyse her gebemize. Anne kanından örnek alıyoruz. Buradan iki hormon değerlendiriyoruz. P A P A ve beta H C G dediğimiz ve ultrasonografide de ense kalınlığını ölçüyoruz. Burun kemiğine bakıyoruz. Ductus venosus dediğimiz bir damarını değerlendirmeye çalışıyoruz. Kalp kapaklarından birini değerlendirmeye çalışıyoruz. Bu değerlendirmeler bize Down sendromu ile özellikle ilişkili bilgiler veriyor. Bu bilgilerin, ultrasonografik bilgilerin ışığındaki bunların en önemlisi majör belirteci olan ense kalınlığıdır. Ense saydamlığının kalınlığıdır. Bunu ölçüyoruz. İki hormon ve bu ölçümle beraber Laboratuvar incelemesi sonucu bize bir olasılık geliyor. Bu olasılık üzerinden de yönetimimizi yapıyoruz. İşte yaşına göre uygun olasılıklar içerisinde ise yolumuza devam ediyoruz. Daha yüksek riskli, hastalık açısından yüksek risk var olduğunu düşünürsek daha ileri basamak tanı testlerine, amniyosentez gibi, koryon villus biyopsisi gibi testleri yapmak, yani hastalığın varlığını gerçekten kanıtlamaya çalışıyoruz. Ama bu haftalarda tarama testlerinin yapıldığı dönem. Bir de günümüzde artık kendi pratiğimde de daha çok tercih ettiğim ve tüm dünyada öyle olan anne kanında genetik bakmaya çalışıyoruz. N I P T dediğimiz non-invasive prenatal test diye genel adı olan anne kanında bebeğe ait serbest D N A'ların bulunması ve bunların genetik olarak incelenmesi çok yüksek doğrulukta, ikili teste göre de yüksek doğrulukta çünkü genetik bir çalışma. Down sendromu, trizomi on üç, on sekiz ve birçok başka belirlenebilir anomaliler açısından tarama yapmamızı sağlıyor. Hala adı tarama testi, tanı testi değil ama yüksek doğrulukta yüzde doksan dokuz nokta dokuzlar civarında yüksek doğrulukta elimize genetik sonuç veriyor. Bu yüzden N I P testleri artık günümüzde çok daha fazla önem kazanmakta ve öyle de olması doğru gibi gözüküyor.
Pekala hocam. Bu testleri vesaire daha ayrı videolarda çekeceğiz. Hadi üçüncü aya ilişkin söylenebilecekler bu kadardır diye düşünüyorum.
Evet, bu kadardır. Böyle keyfini yaşayarak gebeliklerini sürdürmeye devam etsin anne adaylarımız.
Bir süreç.
Diğer ayları da daha sonra konuşacağız.
Aynen. Görüşürüz. Kendinize iyi bakınız.
Görüşmek üzere.